Hoş geldin. Bu an sadece senin. Şimdi kalbini açmaya ve yaşamın sana sunduğu mucizelere izin vermeye niyet ediyorsun. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Bugün zihnini yeniden programlıyoruz. Kendini sevgiye, iyiliğe, berekete ve mucizelere açıyorsun. Hazırsan başlayalım. Bugün hayat bana güzelliklerle geliyor. Her şey benim iyiliğim için gerçekleşiyor. Evren beni destekliyor. Kendimi iyi hissetmeye niyet ediyorum. İçimde büyük bir güç var. Bugünüm umut, huzur ve neşeyle dolu. Gülümsemeyi seçiyorum. Hayatla işbirliği içindeyim. Şu anda, burada güvendeyim. Her hücrem minnetle doluyor. Kalbim sevgiyle dolu. Gözlerim yaşamın mucizelerini görüyor. Her nefesle yenileniyorum. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Ben bir ışığım ve ışığımı dünyaya yayıyorum. Hayatıma mucizeleri kolaylıkla çekiyorum. Bolluk ve bereket bana doğal olarak akıyor. Sevgiyle attığım her adım bana mucizeler getiriyor. Hayatın sürprizlerine kalbim açık. Beklenmedik güzellikler beni buluyor. Evrenin bana sunduğu armağanları kabul ediyorum.
Bolluk benim doğal halim. Güzel haberler alıyorum. Kalbim mutlulukla genişliyor. Hayallerim gerçekleşiyor. Ben mucizelere layığım. İyi şeyler benimle buluşmak için yolda. Her yeni gün yeni bir başlangıç. Kendimi tümüyle seviyorum ve değer veriyorum. Mucizeler benimle. Şimdi ve her zaman. Bilinçaltım pozitif düşüncelerle doluyor. Eski inançlarımı sevgiyle serbest bırakıyorum. Yeni bir ben yaratıyorum. İçimdeki değerli sesi dinliyorum. Her gün biraz daha gelişiyor, büyüyor ve parlıyorum. Seçim yapma gücüm var. Şimdi hayatımı dönüştürmeyi seçiyorum. Kendimi olduğum haliyle onurlandırıyorum. Her şey olması gerektiği gibi ilerliyor. İçsel huzurum her şeyden kıymetli. Kalbimle uyum içindeyim. Tüm güzellikler beni bulur. Çünkü ben onlara açığım. Evren benimle işbirliği içinde.
Hayat bana hep iyilikle gelir. Bugün ve her gün mucizelere açığım. Derin bir nefes al ve şimdi tüm bu olumlamaların iç dünyana kök salmasına izin ver. Sen sevginin, ışığın, bereketin frekansındasın. Hazırsan bu güzel enerjiyle güne devam edebilirsin. Unutma, mucizeler seni seviyor.